Merhabalar değerli büyüklerim, sevgili arkadaşlarım, sevgili çocuklar. Gezgin Nuri kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Manisa Alaşehir'de eski Kenan Evren Parkı'nda Cumhuriyet Parkı ismi verildi. Ve şu anda o parkın içini Halil İbrahim Başoğlu arkadaşımla birlikte gezeceğiz. Bu noktadan giriş yapıyoruz. Şu anki ismi Cumhuriyet Parkı.
Çimlerden geçelim mi? Daha şey
Geçelim. Çok güzel bir yeşil alan burası. Daha önceki ismi Kenan Evren Parkı'ydı. Ve ağaçları, e, piknik ve mesire alanı olması, yıllarca e, ailelerin buraya gelmesi. Benim de çocukluğumda ve e, büyürken buraya çok geldik ailecek, oturduk. Bir dönemde havuz yapılmıştı buraya, e, kapalı bir alanda. Şu anda iptal oldu. Bir dönemde Kenan Evren'in evi diye bir ev vardı. Ee, şu anda orası da mescit şeklinde kullanılıyor.
Ya bence şu an bulunduğumuz alanı tanısak daha iyi olmaz mıydı?
Şimdi bulunduğumuz alan Kenan Evren Parkı, şey Cumhuriyet Parkı'nın içi.
Çimlik yok. Yok, Cumhuriyet Parkı'nın şu an evet mesire piknik alanı mesela.
Mesire alanı, piknik alanı burası.
Bu çimlik değer zamanında hafta sonu, şu an hafta sonu olsa da virüs dolayısıyla
Ee, çok az kişi gelmiş. Normalde burada oturacak yer bulunmuyor. Çok fazla halkımız buraya rağbet ediyor.
ne taraftan gidelim? Sağdan mı soldan mı? Bence sağdan gidelim. Soldan gidelim. İnsanlar rahatsız olmasın değil mi?
Burada mangallarını yakıyorlar, e, top oynuyorlar.
Yani çoğunlukla piknik alanı neler yapılması gerekirse onu yapılır, değil mi?
Tabii canım. Çok mangal yaktım ben burada. Çok oturdum.
Ha, bu, bu
Çok sohbetler ettik. Arkadaşlarımızla oturduk.
var mı bir ilginç bir anın?
Vallahi şu anda yok.
Ya illaki vardır mesela sen de eski çocukluğunda Sakaryolundan falan bahsetmiştin. Burada herhangi bir yangına falan.
Ağaca falan çıkmıştım ben burada. Düşmüştüm ağaçtan. Şuralarda bir ağaç vardı. Şu anda yok.
Ha.
İşte o bu ağaçlar da çok büyüdü ve budanmış, son derece bakımlı. Ve ağaçlardaki kuş yuvaları da belediye tarafından konuldu. Çok güzel bir şekilde dikkatimizi çekiyor bakın.
Evet. Bir tanesinin şu an hatta yanından geçiyoruz.
Hı hı.
Gayet şık görünüyor bence de.
Evet, şimdi bunların yapılması da çok güzel. İnce düşünülmesi çok güzel. Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Okucuoğlu'na, Selen Hanım'a buradan e, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Her zaman destek veriyorlar bana.
Şurada şimdi iki yol ayrım var.
Evet, bu taraftan gidelim.
Burada
Bu taraf çocuk parkı, bu taraftan gidelim biz soldan.
ha, çocuk parkını görüntülemeye gerek duymuyor zaten.
Ya görünüyor zaten şu anda.
Soldan bence sağdan gidip yani sanki sağ tarafta bir tane şey tiyatro alanı vardı. Onu görsek miydi? Ya da şuradan bence ne yapalım biliyor musun?
Yok, tiyatro alanı yok abi.
Şuradan kestirmeden direkt çimlerin arasından hızlı bir şekilde karşı görüntüleyelim derim.
Gezelim diyorsun. Şimdi iki bin yirmide
Heh.
onuncu ayındayız. En son düzenlemesini, en son görüntüsünü paylaşacağız. Alaşehirli olan olmayan, gitmiş gelmiş veya tabura oğlunu askere getirmiş kişiler burayı en son düzenlemesiyle tabii ki bilmezler.
Evet.
Belki on sene, yirmi sene önce geldiler.
Evet. Şöyle ben hatta birkaç hafta önce bir arkadaşımı getirmiştim buraya şehir dışından. İzmir çevresi mi İstanbul'un tam hatırlamıyorum.
Evet.
O da işte burada dolaşıp gezerken böyle bir alanın ücretsiz olması, daha sonra otoparkın sıkıntısız bir şekilde park etmeden ya ya evet sonra işte çevredeki rahat koşullardan özellikle şu an geç,
Ücretsiz olması. Eskiden Kenan Evren'in kalıp içinde yaşadığı, Alaşehir'e geldiğinde dinlendiği evdeyiz.
geçtiğim
Şu anda bildiğim kadarıyla mescit olarak burası kullanılıyor. Piknik alanlarımız burada. Mangal kokuları şu anda burnuma geliyor.
bence buradan uzaklaşalım.
Evet.
Şu o göstermiş olduğun, az önce bahsetmiş olduğun şey evden, evet, evet evden şöyle bir kestirme yürüyüşüyle bir üst tarafa çıkalım.
Alanı eski Kenan Evren evi olan kısma gelelim. Şimdiki adı Cumhuriyet Parkı arkadaşlar burası.
Şimdi, şimdi burası
Mescit olarak kullanılıyor. Mescit olarak kullanılıyor. Şu taraftan gidelim.
he, eskiden dediğin gibi burası ufak bir,
Kenan Evren'in eviydi bu. Yazları geldiği zaman, Alaşehir'e geldiği zaman kalıyordu burada. Bu taraftan gidelim.
peki şu an sağ tarafta bir halı saha yapılmış galiba.
Evet. Merhaba abi.
Yine güzel olmuş ya.
Evet abi. Şimdi bu halı saha daha önce de vardı ama bakım ve onarımı yapılınca çok daha güzel oldu.
Hı.
Bu tarafta da evin ön tarafını sağımızda kalıyor ve çok güzel bir şekilde futbol turnuvaları falan düzenliyorlar burada. Havuz olan kısım orada yapılmıştı. Şu anda havuzu iptal olduğunu biliyorum. Önünde restoran var. Çok güzel aile çay bahçesi var. Burada bakalım.
Şöyle öncelikle
Muhteşem yeşil bir alan. Nefes alacak bir yer. Bazı şehirlerde
dur bekle şu an.
betondan hiç nefes alamıyorsun. Halil İbrahim kardeşim.
Bence buradaki me- mescit alanı şey yapmış.
Muhteşem bir şey.
Değiştirilmiş, başka bir yere taşımış bu mescit.
Yani bu şekilde duruyor. Kapalı duruyor ya da kullanılmıyor. Şu anda.
Dur bekle bekle.
Bakalım. O tarafa doğru gidelim. Havuzlu olan kısımlara. Bu aşağıda da piknik alanları devam ediyor. Mangalınızı yakıyorsunuz. Bakın beyefendi yakıyor orada zaten. Şu anda.
Şu merdivenler bir dönem çok meşhurdu.
Evet.
Merdivenlerin olduğu yerde çok fotoğraf çekimleri falan, dış çekimler, düğün, düğün dış.
Yapılıyordu. Düğün pozları falan veriliyordu.
Evet, şu anda gayet şık duruyor.
Şeklinde. Evet. Gidelim o tarafa doğru.
Şu an sol tarafta ne vardı? Çay bahçesi.
Çay bahçesi var. Eskiden havuz olan bir kısım vardı. Şu anda kapalı. Restoran var. Çocukların eğlence alanı var. Şu anda çocuklar oynuyor. Şuradan girelim istersen. Oradan mı gidelim?
Bence de, evet, bence çevresini dolaşalım.
Nasıl bir yer olduğunu gösterelim.
Bugün pazar.
Evet.
Gayet uygun çevremiz.
Aileler pikniğe gelmiş zaten. Bak oturuyorlar. Çok güzel bir şekilde ağaçlar, manzara. Burada gelince motor sesi dışında kafan dinleniyor. Gençler de motoru çok sevdiği için tabii onlar için de bir vazgeçilmez.
Ayrıca şu yan tarafı bir tane çay bahçesi tarzında bir şey açılmış.
Evet, çok güzel bir park alanları açıldı. Yani aileler rahat etsin. Rahat bir şekilde e, otursunlar diye aşağıda çok güzel alanlar var. İstersen bunun bu tarafına doğru gidelim.
Şimdi şöyle, şu görmüş olduğumuz yapı
İşte havuz olan bu yapı eskiden havuz olarak bir dönem kullanıldı. Ee, Gökhan Karaçoban, Kadir Taş dönemlerinde, Ali Uçak döneminde.
ya olim, olimpik kapalı havuz.
Sonra da şimdi kapandı, restoran olarak kullanılıyor. Kapalı şu an.
Anladım. Şu havuz hakkında bir şey diyor musun?
Çok güzel bir şekilde yapıldı. Bence güzel oldu ve en son Alaşehir'in belediyesi
Ben söyleyeyim havuz hakkında bir şey. Havuza girmek tehlikeli ve yasaktır.
<laughs> belediyesi tarafından en son bu şekilde dizayn edildi.
<laughs>
Şimdi eskiden çok daha güzel oldu. Daha bakımlı oldu.
Evet, hatta havuz içerisinde bir tane teras gibi bir şey uygulamışlar.
Yapıldı. Evet, çok güzel.
O iskele tarzında gayet şık görünüyor.
Hı hı.
Biraz da üst tarafı mesela sanki oradaki insanlar ve buradaki insanlar farklı bir alanda.
Evet.
Oranın yok, oranın işletmesi buraya ait gibime geliyor.
Hiç farkı yok aslında da bir şemsiyeli bir alan var yani.
Yani karşıya.
Yani birkaç işletmeci olabilir burada. Birden fazla işletmeci var arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde düzenlendi burası.
Şimdi şöyle
Bak şöyle bu tarafa doğru çek istersen.
çok hızlı geliyor.
Oğlum.
Az önce birisiyle konuşuyordun da.
Evet, ilkokul öğretmenim İsmet Türkmen kendisi ve değerli bir büyüğümdür.
Ha.
Her zaman ben dostluklarımı, büyüklerimi hiç unutmadan yola devam ettim. Senin gibi yıllarca e, dostum olan arkadaşlarım da var, öğretmenlerim de var tabii. Eskiden işletilen havuzun girişiydi orası da.
Burası da işte şey. Evet, burası.
E, bu şekilde bir yer. Bu tarafta bak çocuk parkları mesela. Çok güzel bir piknik alanı. Otopark sorunu yok. Ücretsiz her şeyden faydalanabiliyorsun. Arkadaşlar e, son bir mesajımı veriyorum. E, eğer videomu beğendiyseniz beğeni yapın, like atın, abone olun kanalıma.